Hepinize saygılar sunuyorum efendim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Samsun ilinden emekli öğretmen Ali Ak. Bu sempozyumu düzenleyenlere ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ayrıca sempozyuma katılan arkadaşlara başarılar diliyorum. Benim konum Atatürk Vahdettin görüşmeleri. Özetimi sunuyorum. Birinci Dünya Savaşı öncesi Avrupa devletleri, İttifak devletleri ve İtilaf devletleri olarak iki bloğa ayrılmıştır. İttifak devletleri Almanya, Avusturya Macaristan ve İtalya tarafından bin sekiz yüz seksen ikide kurulmuştur. İtilaf devletleri ise bin dokuz yüz yedi yılında İngiltere, Fransa ve Rusya'nın uzlaşmasıyla olmuştur. İtalya bin dokuz yüz on dörtte savaş başladıktan bir yıl sonra bin dokuz yüz on beşte İtilaf devletlerine katılmıştır. Osmanlı Devleti ise iki Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Enver Paşa ve arkadaşlarının Alman Büyükelçisiyle yaptıkları gizli anlaşma ile Alman yanlısı olduğunun işaretini vermiştir. İttifak ve İtilaf devletleri arasındaki savaşın rekabet nedeniyle çıktığı kabul görse de asıl sebep Osmanlı Devleti'nin parçalanması ve paylaşımı meselesidir. Her iki bloğunda pazar kapma, hammadde temini, sömürgecilik ve Osmanlı Devleti'nin petrol bölgelerine sahip olmayı hedeflemeleri savaş rüzgarlarını estirmiştir. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte Avusturya Macaristan Veliahtı'nın Saraybosna'da bir Sırp tarafından öldürülmesi bahane edilmiştir. Almanya'nın üç Ağustos'ta Fransa'ya, dört Ağustos'ta Belçika'ya savaş ilanı ve saldırmasıyla savaş hızla yayılmıştır. Bir hafta içinde bütün Avrupa savaş alanı olmuştur. Savaş karada ve denizde bütün şiddetiyle devam ederken Ege Denizi'ni kontrol eden bir hamsi balığını bile kaçırmayan İngiliz gemilerinin arasından geçen iki Alman gemisi Çanakkale açıklarında gelmişti. Osmanlı Devleti'nin en güçlü adamı olarak görülen Enver Paşa'nın izin vermesiyle Çanakkale Boğazı'nı geçerek on Ağustos'ta Marmara'ya gelir. Olaydan padişahın bile haberi yoktur. Devlet adamları çareyi bu gemileri satın aldıklarını ilan etmekte bulur. Gemi mürettebatına fes giydirilir. Yavuz ve Midilli adı verilen gemilerin komutanı Şusonda on altı Eylül'de Donanma birinci Komutanlığı'na getirilir.
Avrupa cephelerinde sıkışan Almanya, Osmanlı Devleti'ni savaşa sürükleyerek açılacak cepheler sayesinde Avrupa'da rahatlayacağını düşünür. Elbette Almanya'nın da onayı ve Enver Paşa'nın emriyle Karadeniz'e açılan Alman Şuson Paşa komutasındaki Yavuz ve Midilli gemileri yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dörtte Rusya'nın Sivastopol limanını bombalar. Bu saldırının üzerine üç Kasım'da Rusya, beş Kasım'da Fransa ve İngiltere Osmanlı Devleti'ne savaş açarlar. Osmanlı Devleti ile karşı savaş ilanını on bir Kasım'da yapar. üç gün sonra da Cihad-ı Ekber ilan eder. Cihat ilanıyla itilaf devletlerinin sömürgesi olan ülkelerdeki Müslümanların ayaklanması beklenir. Fakat cihat ilanı umulan etkiyi yapmaz. Üstelik Araplar isyan eder. İngilizlerin Hint Müslümanlarından getirdiği yedi yüz elli altı bin kişi Türk cephelerinde halifenin ordusuna karşı savaşır. Ve savaş otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde sona erdiğinde askere alınan iki milyon sekiz yüz elli bin kişiden üç yüz yirmi beş bini şehit, yedi yüz elli bini yaralı, iki yüz elli bini de kayıp veya esir düşmüştür. Mustafa Kemal Paşa on üç Kasım'da İstanbul'a gelir. İşte bu makalede Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın İstanbul'a gelişinden Anadolu'ya geçişine kadar geçen altı ayda ülkeyi, devleti ve milleti kurtarmak için yaptığı çalışmaları ve bu çalışmalar içinde Padişah altıncı Mehmet Vahdettin ile yaptığı görüşmeler ele alınmıştır. Teşekkür ederim. Hepinize saygılar sunarım.